Bunu çekip yayınlayacaksan bak.
Ben sor %100 kart da vereceğiz size.
Çekip yayınlayacaksan konuşayım.
Ben soru sor %100 çekeceğiz, sana kart vereceğiz.
Yoksa ben konuşmam.
Efendim yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
Saadet Partisi'ne veririm.
Neden Saadet Partisi?
Neden Saadet Partisi'ne? Önce ahlak ve maneviyat. Ondan sonra ağır sanayi. Ondan sonra milli sanayi.
Rahmetli Erbakan'ın.
Evet, rahmetli Erbakan hocamın projesi.
Ağır sanayi.
Evet, önce ahlak ve maneviyat.
Peki. Önce alakalı çok doğru. Peki efendim diğer sorumuz da şu. Cumhurbaşkanı Erdoğan şu an karşınızda olsa ne sorardınız veya ne isterdiniz?
Şu Sayın Cumhurbaşkanıma ben 16 sene ben peşine gittim.
Refah Partisi'ndeyken mi?
Refah'ta ve Fazilet'teyken. Fakat 2002'de çıktı, dedi ki ben milli görüş gömleğini değiştiriyorum. Ben dedi yönümü batıya ve muhafazakar bölüme döndüm dedi. Ben dedi manevi, ahlak ve manevi ve İslam mücadelesi olmaz dedi. Ve bugün Amerikan ve Siyonizmin uşaklığını yapıyor.
Siz destek verdiniz mi AK Parti'ye hiç efendim?
Kesinlikle vermeyiz çünkü bugün AK Parti bugün din tüccarlığı yapıyor. CHP'de PKK ve terörist tüccarlığı yapıyor.
İkisi de faydalı.
Vermem, vermem. Ben Saadet Partisi'ne veririm.
Tamam. Efendim cezaevinde 100 bine yakın kişi tahliye edildi. Gazeteciler, fikir suçları, siyasi suçlar Demirtaş'ta dahil çıkmadı. Bu af yasasını adil buluyor musunuz, bulmuyor musunuz efendim?
Bu af yasasını ben adil bulmuyorum. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki önce dedi şahıslara karşı işlenen suçları biz affetme yetkimiz yok dedi. Onu ancak Allah affeder ve şahıs affeder dedi. Devlet suçlarını affederiz diye söyledi. Ama sonra 90 derece dönüş yaptı. Devlet suçlarını affetmedi, şahıs suçlarını affetti. Şahsa işlenen suçları ancak şahıs, vatandaş affeder. Sen benim kardeşimi, babamı öldürmüşsün, katili gelmiş karşıma dikmişsin. Eroinciyi, tinerciyi, hırsızı, her şeyi dikmişsin. Biz bunu adaletli davranmıyoruz.
Tam tersini mi yaptı Erdoğan?
Çünkü tam tersini yaptı. Çünkü bu bir yatırım seçimi ve 2 sene 2003'e varmadan bir erken seçim olacağını düşünüyorum.
Efendim son soru. Cumhuriyet Halk Partisi
Sor, istediğin kadar sor.
İl Başkanı bir açıklama yaptı. Hükümet de bunu darbeye teşvik olarak yorumladı. Son bir haftadır bu konuşuluyor. Türkiye'de bir darbe olur mu olmaz mı?
Şimdi Sayın abicim bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi bizim Türkiye Cumhuriyetimiz artık darbelerden yorulmuş. 1960 darbesi, 12 Eylül muhtırası, 1980 12 Eylül muhtırası darbesi, 28 Şubat Sayın Erbakan hocama yapılan, muhafazakar kesime yapılan bu beşli çetenin yaptığı bu darbe İslam'a karşı yapılmış ve bu 15 Temmuz'da FETÖ terörizmin yaptığı darbede artık millet darbeden yorulmuş artık.
Darbesi.
Bu gündem değiştirmek. İstanbul CHP'nin İstanbul İl Başkanı o bayanın ismi Canan Kaftancıoğlu galiba. Ama o da gündem değiştirmek için kendi çalıp kendi oynuyor. Bu millet nasıl FETÖ'de 15 Temmuz'da Canıyla malıyla meydana çıktıysa o darbe marba hikaye bu gündem değiştirmek. Çünkü kendi beceriksizliği. Çünkü İstanbul Büyükşehir aldı, İstanbul aldı, ilçeler aldı. Bunların belediyecilikle bir alakası yok. Çünkü şunu size söyleyeyim. AK Parti'nin elinden Saadet Partisi'nin belediye alması biraz zordur ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyenin aldığı yerlerde Saadet Partisi Allah'ın izniyle gümbür gümbür geleceğine inanıyorum. Çünkü CHP beceriksizdir.
Çok teşekkür ederim.
İstediğin soruyu sorabilirsin.
Yok bitti 4 tane. YouTube'dan izle.
Ben bir şey söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Ya işte şunu da söyle. Milletin aslında bir de şöyle bir şey yap. Bu hemen geliyorum Orhan abi. Bu benim, ben Ülkü Ocakları Başkanıyken bu da Milli Gençlik Vakfı'ndaydı. Yani 30 sene önceki arkadaşım benim bu. 30 tabii biz hala görüşürüz. Görüşlerimiz şeydir ama biz hala görüşürüz. Biz hala görüşürüz arkadaşımla. Şimdi ben şunu söylüyorum. Halk ekmek arası patates yiyor. Emekli ne hale gelmiş. Hükümet biraz bunlara bir baksın. Hele darbeymiş, marbeymiş film çevirmesin. Artistlik tabii artistliği Kadir İnanır'a bıraksınlar, Türkan Şoray'a bıraksınlar.
Ekmek arası patatesi ter buldum.
Kendileri seçilmek için geldiler, icraat yapsınlar.
Abi ilginç bir tespit. Artistliği Türkan Şoray Kadir İnanır bıraksın, hükümet icraat yapsın diyorsun.
Evet, şimdi onlar marka isimler olduğu için Türk sineması Türkan Şoray'la Kadir İnanır'la güzeldir. Ben demek istediğim olay yoksa.
Anladım, anladım. Güzel yani onlar o işini, o da herkes işini yapsın manasına.
Herkes işini yapsın. Sanatkar, ehil olarak sanatkar. Herkes işini yapsın yani.
Teşekkür ederim. Güzel, güzel o.
Rica ederim.
Şimdi bir kelime ben söyleyeyim, müsaade ederseniz. Buyurun. Affedersiniz. Şimdi AK Parti şimdi 16-17 senedir iktidarda kalmak için çeşitli senaryolar yapıyor.
Buraya bakarak konuşun.
Mesela 31 Mart seçimlerinden sonra 23 Haziran seçimler, belediye seçimleri oldu. Sen kırmızı bülteni aranan o
Osman Öcalan.
mesafe.
Osman Öcalan, he.
O Apo teröristi gidiyor kırmızı bülten alan kardeşini
Kardeşi he.
Ya.
Kürt TRT'de konuşturuyor. Sonra Sayın Cumhurbaşkanımız o FETÖ teröristin APO'nun mektubunu kendi eliyle okuyor. Ya bunlar gidiyor 2,5 sene gidiyor PKK'yla Kandil'de, Oslo'da, Ankara'da masaya oturuyor.
Ya bunların
Bilmem gidiyor Diyarbakır'da davul zurnayla karşılıyor. Bilmem ormana Kobani Mobani'yle. Ya bunlar kendi koltukları için AK Parti her şeyi yapar. Çünkü AK Parti demek Sayın abicim aklı karışık parti demektir.
Aklı karışık var değil.
Evet, aklı karışık Amerikan'ı kalkındırma. Çünkü ben Cumhurbaşkanıma diyorum ki gel.
Amerika'nın Kalkındırma Partisi mi?
Evet. Çünkü neden? Sen bugün uçaklarla sen maske gönderiyorsun, tıbbi malzeme gönderiyorsun. Sen İslam ülkelerine gönder ve vatandaşına ver. Benim paramı gidip İsrail'e, Amerika'ya, Yahudi'ye, Siyonizme verme. Bugün Türkiye'de ekonomik sıkıntı var. Bak git marketlere. Bir poşeti 25 liraya, 50 liraya dolduramıyorsun. Ekonomik sıkıntılar var. Her şey pahalı. Bugün Türkiye'de açlık sınırı altında yaşayan insanlar var. Bugün 12 milyon emekli var. Kaç para alıyor?
2300 lira alıyor, 2200 lira alıyor, pardon 2000 lira alıyor. Bugün asgari ücret çalışan 2400 lira alıyor. Bugün Türkiye'de açlık sınırı 2600 lira. Bugün 18 milyon açlık sınırı altında maaş alıyor.
Bunları konuşun yani.
Ekonomik sıkıntı var. Bu ekonomik sıkıntıdan dolayı her şey pahalı ve gidiyorsun banka faiz sistemlerine bulaşıyorsun. Faiz tefeciye bulaşıyorsun.
Siyonist sistemi.
He, Siyonist, anla yani. Oradan sonra bunları yayınlamanı istiyorum. Ben yayını Allah rızası için yayınlayamayacağım. Beni boşuna konuşturma.
İzlersin YouTube'da.
Oradan sonra biz dertliyiz. Ben görüşümü de söylemiyorum.
Ya millet dertli yani kardeşim, bakma.
He, he.
Millet dertli yani.
Sen de gitme.
Hangi neyi konuşursan
Bugün fakir fukara eziliyor. Gelip televizyona bakın. A kanalı, hükümetin kanalını hesapla. Her şey güllük gülistan. A kanalı seyret.
ben sildim ya.
Sabah gazetesini dinle. Ne kredi borcun kalır, hiçbir şeyin kalmaz.
Güllük gülistanlık.
Güllük gülistan ama millet sesini çıkarmıyor.
Aynen öyle.
Çünkü tek tip adam var. Bugün Büyük Millet Meclisi görevini yapamıyor.
Millet korkuyor mu efendim?
Ben bir şey söyleyeyim.
Çekiniyor.
Ya sokaklar, kafeler açık, meclis kapalı olur mu ya? Bak kafeler açılsın diyor, meclis kapalı ya. Türkiye Büyük Meclisi kapalı olur mu ya?
Böyle bir şey var mı? Bak fabrikaların
Kahveler arası meclis kapatsın diyor.
Ya bak cami kapalı. Kafeler açık olacak pazar. Mağazalar açık, AVM'ler açık olacak. Ya bu ülkenin meclisi kapalı ya. Ya yani milletin aklı alay etmesinler ya. Lütfen rica ediyorum ya. Ya bu ülkenin meclisi kapalı ya.
Onlar da kapalı olsun. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Yani kusura bakmayın. Hadi hepinizi seviyorum.